Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Beyler ne yaptınız ya? Beyler ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Kayseri.
Kanka madem gidiyorsun son bir kez gezelim arabayla. Piyasa yapalım.
Yapalım olur.
Bu kadar güvenme hiçbirine, kimse şah değil, padişah değil.
Görüşürüz, hakkınızı helal edin. Bay bay. Haydi görüşürüz. Hadi başlayalım. Arkadaşa da selam verelim. Ondan sonra yola çıkınca durumları anlatacağım ben size. Öyle var mı isteğin? Haydi görüşürüz. Abi Kastamonu'ya geri geldik. Unutmuşum ya. Ayakkabımı giymeyi unutmuşum ya. <laughs> Yak yak. Ayakkabım burada. Bak. Arkadaşımıza selam da verdik. Sağ olsun bir üçü bir arada ısmarladı. Gece uyuyamadım. Bir saat uyuyabildim. Ron- romatizmadan kaynaklı. Bacağım ağrıyordu. Oğlum iyi ki güneş vizörünü takmışım. İyi ki güneş vizörünü takmışım. Ankara sağ. Tamam abi. Ankara sağ. Evvela Çankırı, Kırıkkale, Kırşehir, Kırklareli. Yok, Kırklareli değil. Abi şimdi ben motorumu satmaya çalıştım. Bir miktar para lazım bana. Yaklaşık bir bayağı bir fazla kadar. <laughs> Ay fermuarı kapatalım ya. Fermuar yok. Fermuar uçmuş. Oğlum buradan iyi soğuk yiyecek. Neyse sorun değil. Yoshi ne yaptı biliyorsunuz mu? Motoru ilana koydu. İki hafta bekledi. E motor satılmadı. E zaten ufak şehir burası. yüz bin nüfusu var. Yani yazanlar oldu ama fiyat öldürüyor. Adam diyor kardeşim iki yüz olur mu? Olmaz abi, görüşürüz. Yani kimsenin ekmeğine iki bin üç bin dolar yedirmem. Hani biz de ne yaptık dedik. Size mi kaldık ulen? Büyük şehre gideriz. Büyük şehirde satarız dedik. Şimdi gidiyoruz. Dediler lan Neko şöyle gel, böyle yaparız, şöyle ederiz. Şöyle para kazanırsın, böyle para kazanırsın. Ya diyorum oğlum etme eyleme. Diyor ya gel sen şöyle kazanacağım, böyle kazandıracağız sana. Öyle mi kardeşim, öyle. Madem öyle diyorsun biz de geliriz. Evi de ayarladılar sağ olsunlar. Aa çok soğuk. Aa burası niye soğuk? Satılmazsa küçük motor alacağız. Onunla çalışacağız abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Kaplumbağa gibi sırtlandık çantamızı, gidiyoruz. altı saat yolumuz var. dört yüz altmış kilometre. Yani böyle gidersek altı saat sürmeyebilir ama ben çok üşüdüm. Ya köpeklerden çok korkuyorum ben burada ya. Ama havanın bu kadar soğuk olacağını yani ben ne bileyim, geç çıktık bu arada. beşte çıkmayı planlıyordum. Saat altı kırk. Oğlum Kovalamazsın değil mi? Korkunç ya. Bak arkadan gelenler var. Bu köpekler şeyler arası yollarda çok tatsız ya. Bakın bu motorla ölümden daha önceden dönmüştüm ben. Niğde'den aldım ben bu motoru. Abi önüme bir köpek atladı. Ama nasıl? Koşarak atladı. Yani tepki vermemin ihtimali, imkanı yok, anladın mı? Sağdan atladı. Lan şöyle sola bir kırdım. Lan soldan da araba geliyormuş. Anasını satayım. Araba kornaya basmasa ben ölüyordum. Solda araba var Jetta. Sağda köpek var hemen şurada. Aralarından piu diye geçtim. Bir santim daha sola gelseydi köpek ben çarpmıştım. Sonrasında belki ölmüştüm. Böyle bir ölümden dönme anım var. Velhasıl ya tadımız kaçmasın, daha yolun başındayız, uzun yolun. Daha muhtemelen dört yüz elli kilometremiz var. dört yüz altmış kilometrelik yolun. Çoğu bitti, azı kaldı paşam ya. Abi ben çok üşümeye başladım ya. Ellerim falan donuyor. Parmaksız eldivenlerim vardı. Bari onu takayım. Dur ya şurada durayım. Aa çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Ah çok daha iyi. Çok daha iyi. Abi gerçekten çok soğuk ya. Şuna baksana, debriyajı sıkamıyorum lan. Diz kapaklarım falan dondu. Tünele geldik. Daha Çankırı'ya bile varmadık, şarj bitecek anasını satayım. Hop abi. Bunun böyle olmaması lazımdı ya galiba. <laughs> Dur ben şunu ayarlayayım hemen. Güzel oldu ya. Şimdi çok daha sağlam. Bak bu sıkıntı. <laughs> Ben seni de şuraya bağlayayım. on numara beş yıldız abi. Hadi çıkalım yola. Abi çok geç kaldık ya. Saate bak sekiz oldu. Hala daha Çankırı'ya varamadım. Çankırı'nın ilçesindeyim. Yolda çok üşüdüm. Hala daha yer yer üşüyorum. Üşüdüğüm için hız yapamıyorum. Artı arkadaki çanta falan şey oluyor. Ben çoktan Çankırı'yı geçmem lazımdı bu saate. Ben var ya öğlen yandım kanka. Vallahi bir şey diyeyim mi? bire ikiye anca varırız. Ben, bana öyle geliyor. Ulan Kayseri, ulan Kayseri. Anasını satayım bir kuryelik için yaptığımız şeylere bak. Kanka ben buradan düz mü gideceğim ya? Düz devam. Ne oluyor kardeşim ya? Ne bu tantana ya? Abi tırın şakası olmaz ya. Makasa falan girersin eyvallah da yani. Tır alır ölür. Hiç e, mola vermedik aslında. Bu çantayı vesaire ayarlamak için. Haricinde durmadık. Ben yorulmadım. Herhalde bir, bir saat, bir buçuk saat daha durmam. Yani Kırıkkale'ye gelene kadar durmayacağım gibi gözüküyor.
Abi hava ısındı. Yani şu an çok iyi hissediyorum. Enerjiyim. O yüzden biraz basıyoruz. Ben yani iki saattir yavaş gitme sebebim hava soğuk, üşüyorum da ne yapacaksın? Yolları sevdim abi ya. Yol yaptı, köprü yaptı, tünel yaptı. Güzel. Harbi yapmış kanka adam. Sevdim yani. Ah bir de şu motorlar ucuz olsa da. Abi şöyle bir sorun var. Böyle yüksek hızlarda yüz elli yüz altmış giderken biraz motor kafa sallıyor, arkayı sallıyor yüz elli yüz altmışlarda. Hoş değil pek. Çantadan kaynaklı yüksek ihtimal. Hava geliyor okey ama çıkamıyor. Türbülans yapıyor. O da sallıyor belki de. Bilmiyorum. Ne oldu lan bir motorcu? Selamünaleyküm. Sorun mu var?
Yol çok yok ya, sigara içmeye.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Haydi.
Sağ olasın vallahi.
Sağ olasın, ben bıraktım ya. Eyvallah. Haydin. Hayırlı yolculuklar. Yok ya, bu adam sigaraya durmuş da <laughs> ben ne bileyim. Dedim bir sorun mu var kanka yani, adam sigara içiyor. <laughs> Ya afiyet olsun. Ya bir tane de ben içerdim de normalde bıraktık ya. İki ay oldu. yüz, yüz otuz yüz kırk gidiyorum. Öyle dalmışım ha, yola bakıyorum sadece. Köpek mepek atlamasın vesaire gibisinden. Lan bir baktım tabela var dibimde. <laughs> yüz kırkta giderken ani freni bir koydum. Anasını satayım, döndüm buraya direkt. Ben ta nereden gördüm. Hoşt. Ya önüne geçeceğim, sonra da arkadan darlayacak gibi olacak. Lan iyi rüzgar varmış. Keşke sollamasaydım. Şimdi hızlı gitmek zorundayım. Abi ben iptal edebiliyor muyum ya sollamayı? Beni geriye gönderin abi. Şimdi Kırıkkale, Çorum, Samsun. Bak, Kırıkkale'ye dokuz. Ya galiba radara girdim ya. Çok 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 yüksek ihtimal girdim abi. Yersem söyleyeceğim. Hayatımda hiç ceza yemedim ben bu arada. Ne radar ne trafik cezası, hiç yakalanmadım. Yani daha hiç hak etmedim diyelim. Ben zaten kurallara uyan birisiyim. <laughs> Ah Shell. Bir fullleyelim bir tur daha. Harbi ya, gel hadi mola. Hadi. Abi radara girdik galiba ya. Ya görmedim tabelayı. Durduruyorlar mı yoksa arkadan mı yolluyorlar? Ha, e şey benim önde plaka yok.
Gönderemez öyle.
Değil mi? O zaman yemedim. O zaman iyi. <laughs> Abi kolay gelsin. Haydi görüşürüz. Motor soğumuş bile lan. Şarkıyı açalım. Abi iki yüz on kilometre gelmişiz. Dile kolay. Yorulduk anasını satayım. Bayağı bir kaç bir yarım saat mola verdim herhalde. İyi bir dinlendim. Şarj da ettim kamerayı. Yozgat, Çorum, Samsun. Yok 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 Yozgat'a, Çorum'a yok kanka. Neyse biz Kayseri abi. Molada şunu yaptım. Vizörü temizledim. Oh be, dünya varmış. Gözlük silme bezi ve gözlük silme spreyi fıs fıs var ya. Onlardan var bende. Vizörü bir temizledim. Abi inanılmaz. Yemin ediyorum önümü görmek için ben zahmet ediyormuşum. Ya yok, bir düzlük olsa gireceğim ters şeride de. Ama yani ben motorum. Bu çok riskli değil benim için. Yani düzgün böyle tüm yolu görebileceğim bir yer olsa sollayacağım da görmeyemiyor. Yani o kadar risk almam ben. Kim alacak ki zaten? Abi Kırıkkale'ye geçince Kırşehir'e doğru ne güzelmiş bu yol ya. Baksana yani burada otoban gibi yüz seksen falan bile basarsın burada. Tabii yani gerek yok da risk. Radar madar da yok bizim tarafta, karşıda vardı. İyi ya, yavaş gidelim biraz. Şu çantayı arkaya alalım. Buranın sınır kaç ki abi? Habire yazması gerekmiyor mu ya? Habire yaz kanka doksan, yüz, yüz on. De ki yani ona göre gideyim. Bura yüz o zaman bana ya herhalde. Dur o zaman yüz onla gideyim, on biri şey. Tamam, yüz onu geçmek yasak bana. Kurallara uyuyoruz abi. Kurallara uymak lazım. Eyvallah abi. Kolay gelsin. İyi ya, beleşten çevirmeye de girmedik. Radara da girmemişiz. Şöyle, niye girmek istemiyorum abi çevirmeye? Egzozdan ceza yazmak istese yazar. Yani inisiyatif alıp yazmıyorlar genelde çünkü sesi normal. Hani stok egzozda aynı çıkıyor. Haricinde ruhsat arka koltuğun altında. Önce çantayı çıkaracaksın. Ondan sonra altındaki beyaz zımbırtıyı çıkaracaksın. Koltuk. Oo. Yani çevirmediler, güzel oldu. Abi Kırşehir'e geldik. Herhalde bir yüz otuz kilometremiz falan kaldı Kayseri'ye de. Abi buradan şimdi Kayseri'ye olan yol da güzel, onu da biliyorum.
Vallahi güzel. Az kaldı, Kırşehir'de bitti. Öyle çil çil şarkı dinleye dinleye gidiyoruz işte. Kalmış bir saat artık yani öyle gazlamanın mazlamanın hiçbir manası yok. Daha fazla yorar sadece beni. O yüzden sa- sakin gidiyoruz, yüz yirmi işte. Selamünaleyküm abi.
Söyle.
Buyur abi.
T C'ni.
Bir saniye abi, duymuyorum da seni. Aynen abi.
Adın ne?
Ehliyeti çıkartayım mı abi?
Yok gerek.
Gideyim mi? Ne yapayım? Ha gideyim. Kolay gelsin abi. Ceza meza yemedim değil mi abi? İyi, ceza da yemedik. Biraz geç anladım ama gitmem gerekli, sorun yok. Kayseri'ye de yüz kilometre kaldı bu arada. Abi Kayseri'ye geldik. Yol bitti, ben de bittim. Kayseri'de böyle bir yer abi işte. Abi eve geldik. Kayseri'deyim. Evin durumu bu. Biraz pis. Yapacak bir şey yok. Ya da zorunda mıyım bilmiyorum. Neyse öyle bir şeyler. Burası da odam. Bak işte şurada takım elbisem, kaskım. Montun astarı neden orada? Yastığım yok. Öyle bir şeyler. Mutfağımız da böyle. Serinin bir sonraki videosu muhtemelen şirket açmakla alakalı falan olacak. Bakalım, motorda satamadık. Geldik Kayseri'ye. Bakacağız. Haydi görüşürüz. Bay bay.